Fazla gittik. 2019 şirket 2019. Eminim birçoğunuz 2019 hedeflerini belirledi. Kiminiz zinciri kırmıyor, kiminiz yeni yıl, yeni ben mottosuyla acayip işler başarıyor ve hedefinize hızla ilerlemeye başladınız. Yoksa başlamadınız mı? Açıkçası çok uzun süredir bu kanalla ilgili neler yapmak istediğime karar vermeye çalışıyorum. Ve her şeyden önemlisi beni neyin mutlu ettiğini, ne de başarılı olabileceğimi düşünüyorum. Bununla ilgili çeşitli makaleler okudum, yazılar okudum, internet sitelerini dolaştım, insanlarla konuştum ve son zamanlarda en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi Dünya Ekonomik Forumu'nun hazırlamış olduğu Future of the Jobs yani işlerin geleceği makalesi oldu. Bu makale ve rapor arası dosya içerisinde bir bölüme denk geldim. 2022 yılında insanların en çok hangi özelliklere ihtiyaç duyacağını araştırmışlar ve bununla ilgili çok güzel bir liste yapmışlar. İlk 3 özellikle benim dikkatimi çeken alanlarda yer alıyor. Listeyi size şu şekilde gösterebilirim. Birinci sırada analitik düşünce ve yenilikçilik yer alıyor. Üçüncü sırada aktif öğrenme ve öğrenme stratejileri. Üçüncü sırada ise yaratıcı, özgün ve öncü olmak yer alıyor. İlk sıradaki bu üç özelliğe baktığımızda aslında hepsinin ortak bir noktasını görüyoruz. Öğrenmek ve yeni şeyler deneyimlemek. Bu bölümü dikkatli dinlemeni istiyorum. Eğer biz bir şirketsek ve 2022 yılının aranan şirketi olmak istiyorsak hepimizin aranan özelliklere sahip olması gerekiyor. Bunun için 2022 yılına yeni tecrübelerle gideceğiz ve 2019 bunun başlangıcı olacak. Yani seninle birlikte yeni şeyler öğreneceğiz, yeni kişilerle tanışacağız ve yeni deneyimler edineceğiz. Buna hazır mısın? Hazır değilsen gidebilirsin. Öncelikle bu videoyu kapatmayıp hala şirketin bir parçası olmaya devam etmek istiyorsanız hepinize teşekkür ederim. 2019'daki hedefim sizin ve benim için daha çok öğrenmek olduğunu söylemiştim. Ve bunu bir alışkanlığa dönüştürelim istemiyorum. Bunu bir karakter haline getirelim istiyorum. Karakter derken şöyle tanımlayayım. Bir web sitesinde karakterin tanımını şu şekilde gördüm. Karakter bir davranışı yoğun duygu hallerinden uzun bir süre sonra dahi devam ettirme durumudur. Yani öğrenmek bu videoyu kapattıktan sonra öğrenmeliyim, yeni şeyler, bilgiler değil arkadaşlar. Bunu hep beraber karaktere dönüştüreceğiz ki 2022 yılında en çok aranan, en çok tercih edilen, en çok insanların hayran olduğu insanlara dönüşebilelim. Açıkçası öğrenme ile ilgili sayısız kaynak bulmak mümkün. Benim bu konuyla ilgili dikkate aldığım iki büyük kaynak mevcut. Bunlardan birincisi, eğer bir alanda uzman olmak istiyorsanız Malcolm Gladwell'in Şurada. Outlier yani çizginin dışındakiler kitabı. Burada 10.000 saatte başarıya nasıl ulaşabileceğinizi ya da başarıya ulaşmak için 10.000 saate neden ihtiyacınız olduğunu size yazar açıklıyor. Ve burada Tiger Woods gibi, Bill Gates gibi alanındaki en ünlü insanlardan bahsediyor. Aslına bakarsanız çizginin dışındakiler kitabında bahsedilen 10.000 saat teoremi ile nasıl dikey bir öğrenme gerçekleştirebileceğinizi görürsünüz. Yani seçmiş olduğunuz spesifik bir alanda nasıl daha uzman, daha profesyonel olabileceğinizi size bu yöntem gösterir. Ancak 2019 yılında benim bambaşka bir hedefim var. Daha yenilikçi, daha özgün, daha ön plana çıkabilen fikirler üretmek istiyorum. Bununla ilgili ise çeşitli teoriler mevcut. Yapılan araştırmalara göre yaratıcı fikirler yoktan var olabilen şeyler değil. Aksine insanın bilmiş olduğu iki eski teorinin bir araya gelerek yeni bir düşünce oluşturmasına deniyor. Aslına bakarsanız iki yapboz parçasının bir araya uygun şekilde getirilmesi de diyebiliriz. Bunu başarabilmek için de ihtiyacımız olan şey olabildiğince çok yeni alanı keşfetmek. İlk 20 saat isminde John Kaufman ya da Kaufman'ın yazmış olduğu bir kitap mevcut. Bu kitaptaki teori ise bize 20 saat pratikle yeni bir beceriyi nasıl elde edebileceğimizi anlatıyor. Bununla ilgili çok basit temel düşünce, eğer bir şey öğrenmek istiyorsanız öncelikli olarak öğrenmek için neye ihtiyacınız olduğunu keşfedin ve daha sonrasında bunu parçalara bölün diyor. Böldüğünüz parçaları uygun şekilde pratik ettikten sonra bir sonraki adıma geçin. Daha sonra diğerine, daha sonra diğerine. En sonunda ise tüm bunları birleştirerek becerinizi elde edin diyor. Buna örnek olarak da yazılım, ukulele çalmak ve yoga yapmak, 10 parmak klavye kullanmak ve rüzgar sörfü gibi becerileri size nasıl edindiğini yazar anlatıyor. 2019'daki hedefim benim de aslına bakarsanız bu olacak. Peki 2019 hedeflerimde başlıkta gördüğünüz panonun yeri ne? Güzel soru. İsterseniz bunu cevaplamadan önce gelin bu odaya bir pano alalım. Hadi. Evet, panomuzu da alıp geldiğimize göre bunu nasıl dolduracağımıza bahsetmeye başlayabiliriz.
Öncelikli olarak benim hedefim bu panoyu doldururken 20 saat gerçekten üzerine emek harcadığım bir şey olması olacak. Yani örnek vermek gerekirse spora başlayacaksam en azından 20 saat boyunca, yani 20-30 gün boyunca antrenman yaptığımdan emin olduktan sonra sonuçlarımı, öğrendiğim en önemli şeyi ve bu konuyla ilgili bir tane fotoğrafı bu panoya asmayı planlıyorum. Bunun için de aslına bakarsanız minik bir yazıcı aldım. Onu da şurada göstereceğim. Bu böyle bir yazıcı, Kodak'ın bir yazıcısı. Nasıl kullanacağım hakkında bir fikrim yok. Ancak birazdan hep birlikte bir tane fotoğraf basarız ki ilk adımımızı atmış oluruz. İkinci olarak 2019'da tanıştığım ve gerçekten bana katkısı olduğunu düşündüğüm arkadaşlarımın fotoğraflarını da yine buraya asmayı planlıyorum. Son olaraksa fotoğrafın arkasına tarih ve o kişiyle ya da o konuyla ilgili öğrendiğim en önemli şeyin notunu düşeceğim. Aynı şekilde siz de 2019 yılında benimle beraber panonuzu doldurabilirsiniz. Yapmanız gereken şey ufak bir tane pano almak ve bunu evinizin bir köşesine asmak olacak. Daha sonrasında bunu kendiniz isterseniz bir küçük not kağıdıyla ya da bir fotoğrafla, resimle doldurabilirsiniz. Hashtag panoyu doldur etiketiyle benimle Instagram'dan ve diğer sosyal medyalardan siz de kendi panonuzu paylaşabilirsiniz. 2019'u bizim yılımız yapmaya hazır mısın şirket? 2022 hedefimize ulaşmak için bu yıl sonuna kadar öğreneceğimiz, sonuna kadar yeni şeyler yapacağımız bir yıl olsun. Hazırsan başlayalım. Gelin ilk fotoğrafımızı birlikte asalım. Tam şuraya koyuyorum. Panomuz için küçük ama benim için kocaman bir adım atmış bulunuyoruz. 2019'da hepinizin panoları dolsun, taşsın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın ve şirket hoşça kalın. Bay bay.